Herkese merhaba, önümüzdeki günlerde BİM marketlerine beklenen aktüel kataloğunu inceliyoruz. Arkadaşlar çok güzel ürünler var, mutlaka sonuna kadar izleyin. Evet ilk ürünümüz üçlü kanepe, bin iki yüz elli lira. on parça aile bornoz seti, toplam yüz on beş lira. Ahşap tavla takımı, otuz beş lira. Kılıflı takı kutusu, yirmi beş lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Döküm pilav tenceresi, otuz santim boyutunda, yüz yetmiş lira. Zebra mekanize perde, yüz yirmiye iki yüz santim ölçülerinde, altmış lira. Camlı eskitme avize, yüz yirmi lira fiyatı. Tefal markasına ait tartı, altmış lira fiyatı. Dekoratif sessiz mekanizmalı duvar saati, otuz beş lira. Pamuklu ve kapüşonlu sweatshirt, altmış lira. Oyuncaklı yer minderi, seksen beş lira fiyatı. Kumtel şömine tipi ısıtıcı, iki yıl garantili, yüz altmış dokuz lira. Beton saksılı Benjamin ağacı, yüz beş santim boyutunda, elli beş lira. Porselen çaydanlık, yüz on lira fiyatı. Pratik kavanoz kapağı açacağı, tanesi beş lira. Granit tava ve ızgara tava seti, toplam doksan beş lira fiyatı. Arzum ızgara ve tost makinesi, üç yıl garantili, üç yüz yirmi lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Kendinden yapışkanlı beyaz duvar kağıdı, on üç lira. Üçlü tasarımlı dekoratif mum, on iki lira. Basınçlı ve ayarlanabilir duş başlığı, on beş lira. iki adet borosilikat cam damlatmaz akıllı yağlık, on dört lira. Dörtlü banyo duşakabin rafı, on beş lira fiyatı. Perde toplayıcı, on iki lira fiyatı. Üçlü askılı cezve takımı, toplam elli lira. Samsung elli beş inç Ultra H D Smart L E D T V, iki yıl garantili, beş bin dört yüz lira. Siyah metal havluluk ve cam sabunluk standı, on iki lira. Balık, börek ve krep tavası, otuz iki santim boyutunda, kırk dokuz lira. Hamur leğeni, yirmi iki litre kapasiteli, yirmi iki lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Dokuzlu bambu kapaklı saklama kabı seti, toplam kırk dokuz lira fiyatı. Lava döküm dikdörtgen ızgara tava, otuz iki santim boyutunda, doksan beş lira.
İki katlı banyo düzenleyici organizer, otuz lira. Emsan Plaza yedi parça baharat seti, toplam doksan dokuz lira. Çekmeceli mini aksesuar düzenleyici organizer, yirmi lira. Philips ekmek kızartma makinesi, iki yıl garantili, üç yüz lira fiyatı. Balkabağı desenli dörtlü kırlent kılıfı seti, toplam yirmi beş lira. Derin çelik tencere, yirmi iki santim boyutunda, altmış beş lira. yedi parça tencere seti, toplam iki yüz seksen beş lira. dört çekmeceli şifonyer, yüz elli lira fiyatı. Dekoratif dört gözlü hasır raf, yüz yirmi lira fiyatı. Saç şekillendirici ve saç düzleştirici fön tarağı, kırk lira fiyatı. Kulaklık koruma kılıfı, tanesi yirmi lira. Ahşap hamur açma masası, otuz lira fiyatı. Ahşap kahve sunum tabağı, yirmi beş lira. Ahşap duvara monteli mutfak rafı, elli iki lira fiyatı. Emaye bakraç, yirmi santim boyutunda, kırk lira. Üçlü cam kavanoz, on iki lira. Ahşap kalpli üç bölmeli sunumluk, sekiz lira. Taş desenli tepsi, on beş lira. Bölmeli cam saklama kabı seti, on bir lira. Akıllı saat, yetmiş lira fiyatı. on ikili borosilikat cam kavanoz seti, toplam otuz beş lira. Kaymaz tabanlı üçlü banyo paspas takımı, toplam kırk beş lira. Fakir tost makinesi, üç yıl garantili arkadaşlar, iki yüz altmış lira. Modern desenli halı, yüz yetmişe iki yüz seksen santim ölçülerinde, yüz kırk beş lira. Philips toz torbasız elektrikli süpürge, dokuz yüz watt gücünde, yedi yüz doksan dokuz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, tekrardan çok teşekkürler. dokuz bilyeli pratik masaj eldiveni, on sekiz lira. Altılı mini bıçak seti, toplam otuz dört lira. Porselen şekerlik, on beş lira. Fakir smoothie blender seti, üç yıl garantili, üç yüz yirmi lira. Altılı mutfak kurulama bezi, toplam on beş lira fiyatı. Tefal kısa tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, yetmiş altı lira. Alüminyum mantı tenceresi, otuz dört santim boyutunda, yüz on beş lira. Pencereli saklama çantası dörtlü set, toplam otuz lira. Lavvira altılı reçellik kase takımı, toplam on bir lira. İkili baget ekmek kalıbı, on beş lira fiyatı. Korkmaz Türk kahve makinesi, arkadaşlar otomatik kahve yapma ve hazır olduğunda kapanma özelliği bulunmakta, üç yüz yirmi lira fiyatı.
Ahşap kahve sunumluk, on yedi lira. Ahşap standlı yağlık ve sirkelik, yirmi beş lira. Lava döküm demir yuvarlak ızgara tava, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz altmış lira. Olu Tiago akülü araba, sekiz yüz doksan dokuz lira. Musluklu meşe fıçısı, dört litre kapasiteli, kırk beş lira. Bambu kapaklı tereyağlık, yirmi lira fiyatı. Ahşap pizza tahtası, yirmi sekiz santim boyutunda, on beş lira. Oval konfeksiyon askılığı, altmış lira fiyatı. Salata süzgeci, tanesi on beş lira. Dekoratif servis sunum tabağı, yirmi altı buçuk lira. Yuvarlak siyah ekmek sepeti, on beş lira. Emaye kızartma tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, altmış beş lira. Portatif çamaşır makinesi, iki yıl garantili, üç yüz lira. Samsung mikrodalga fırın, yirmi üç litre kapasiteli, beş yüz doksan dokuz lira. Mikrofiber toz fırçası, on beş lira. Altılı desenli su bardağı takımı, toplam on beş lira. Porselen çiçek desenli çay makinesi, yetmiş lira. Fakir mutfak şefi, iki yıl garantili, bin yüz elli lira. Pedallı çöp kovası, yirmi beş litre kapasiteli, kırk lira. Tefal krep tavası, yirmi beş santim boyutunda, yetmiş lira. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, on lira fiyatı. Bulaşık sepeti, on beş lira. Polo Smart akıllı bileklik, altmış lira fiyatı. Çok amaçlı banyo rafı, otuz lira fiyatı. Duvar askısı boy aynası, yüz elli lira. Müzikli dönen gece lambası, otuz lira fiyatı. Şeffaf kapaklı ekmeklik, on iki lira. Granit ızgara tava, yirmi sekiz santim boyutunda, seksen lira. Ahşap sallanır beşik, dokuz ile otuz altı kilogram arası kaldırma kapasiteli, dört yüz elli lira. Fakir saç düzleştirici, iki yıl garantili, yetmiş lira. Hisar dört parça çelik sahan seti, toplam doksan beş lira. iki katlı şekerlik, tanesi dokuz lira. dört katlı metal raf, yirmi lira fiyatı. Katlanabilir çamaşır sepeti, on beş lira fiyatı. Ütü masası, altmış lira. İlkbahar çiçekleri desenli servis tabağı, altı tanesi toplam otuz lira. Üçlü yuvarlak borcam tencere seti, toplam kırk lira.
Altı renkli çelik meyve ve sebze bıçağı, toplam yirmi iki lira. Emaye gözleme tavası, otuz santim boyutunda, kırk beş lira. on adet ahşap askılık, toplam yirmi lira. Yoğurt mayalama güveci, üç litre kapasiteli, on beş lira. Emsan Troy emaye kek fanusu, yirmi sekiz lira. Granit fırın tepsisi, yirmi sekiz santim boyutunda, yirmi beş lira. Çift taraflı sırt kesesi, on lira. Pamuklu kilim, yüz yirmi çarpı yüz seksen santim ölçülerinde, elli lira. üç yüz altmış derece dönebilen sprey paspası, elli lira fiyatı. Altılı pasta tabağı, otuz beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.